Genç Kuzu işletmenin açılışındayız. Siz de bir kebap gurmesi olarak kebaplarını nasıl buldunuz?
Şimdi tabii Gaziantep'li olmam hasebiyle biz kebaba ve ete düşkün bir kültüre sahip bir milletiz. Bölgede yaşıyoruz. Genç Kuzu bizim için burada güzel bir alternatif olacak. İnşallah o Gaziantep'teki, Urfa'daki, Diyarbakır'daki, Adana'daki o lezzetleri de burada Beylikdüzü halkıyla buluşturmasına neden olacak. İşletmecilerine biz teşekkür ediyoruz. Çünkü burada hem memleket özlemi, hasreti hem de oradaki tatları biz özlemekteyiz. Bu da bizim için bir alternatif oldu. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bütün Beylikdüzü halkını da buradaki güzel lezzetleri tatmak için davet ediyorum. Burada bir şey daha dikkatimi çekti. Güzel bir atmosfer var. Lonca Medya yine Beylikdüzü'nde ve İstanbul'un genelinde yaptığı açılışlarda farkını gösteriyor. Ben hem sizlere hem arka plandaki bütün ekibe teşekkür ediyorum. Lonca Medya'yı da tebrik ediyorum. İşletme sahiplerine de Beylikdüzü'müze de hayırlı olmasını diliyorum.
Beylikdüzü'ndeki birçok etkinliklerde de sizi görüyoruz.
Beylikdüzü'nde uzun yıllardır ikamet eden birisiyim ben. Beylikdüzü'nde çok sevdiğimiz dostlarımız da var. Ben Beylikdüzü'nü de çok seviyorum. Dolayısıyla burada hem etkinlikler olsun hem diğer sosyal faaliyetler olsun katılarak hem destek olmaya çalışıyorum hem de bulunarak orada bir motivasyon olması için de işletmelere, dostlarımıza katkı sağlamaya çalışıyorum. Hem de Lonca Medya'nın olduğu yerlere özellikle gidiyoruz ki oradaki yapılan programların da kalitesini bildiğimiz için mümkün olduğunca, zamanımız olduğunca da katılmak istiyoruz. Bizleri de davet eden bütün dostlarımıza da bu anlamda da teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.